doksan dörtte İstanbul'a belediye başkanı olduğum zaman Kanal İstanbul projesi üzerinde çalışmaya başladım. Ve o dönemden itibaren şu anda da Sayın Binali Yıldırım'la birlikte kendisi Ulaştırma Bakanı olduğunda süratle dedik ki Kanal İstanbul'u hayata geçireceğiz. Tabii heyecanımız çok büyüktü. Çünkü Kanal İstanbul'la birlikte biz bir şeyi ispat ediyorduk. O da neydi? Bir, İstanbul Boğazı'nın bırakın ihtiyaca cevap vermeyi, sürekli olarak kazalarla, sürekli olarak oradaki tehditler ve Montreux'ün ayrı bir siyasi tehdidi. Ve bize çok daha farklı bir burada yatırım gerekir dedik. Ve bunu da bilim teknolojide okuduğumuzda dedik ki biz demek ki doğru istikametteyiz. O zaman bunu yapmamız lazım dedik. Ve bunu da gerçekten İstanbullulara defaatle bu projeyi takdim ettim.